Dalga geç, her şeyle dalga geçemezsin abi. Sadece orada ondan rahatsız olmayan insanların olduğu ortamda kendi kendine geyik yapıyorsun. Rahatsız olan beş kişi olsa dalga geçemezsin. Geçemezsin yani. Dene bak, bir sürü örnek verebilirim sana dalga geçemeyeceğin. Bunların hiçbiriyle ilgili şaka yapamazsın. Bomboş bir geyik. Mesela on tane tecavüz mağdurunu topla, tecavüzle ilgili şaka yap. Tecavüze uğrayan kadını aşağıladığın şaka. Hadi ofansif mizah yapsana. Yapamazsın abicim. Anladın mı? Yapamazsın yani. Boş geyik. Sadece şey, laf salatası yani. Tabii bu şey, şey demek değil yani. Herkes istediği şeyi, hani bütün kutsallar doğrudur anlamına gelmesi gerekmiyor. Yani bizim indimizde dini kutsalı Allah belirler. Ama onun dışında saygı duymak gereken, saygı duymak zorunda olduğun şeyler var yani. Dalga geçemeyeceğin şeyler var. Şimdi dedik ki mesela atıyorum, bunun mahiyeti aslında şudur. Ben kendi kutsalım olmayan bir şeyle ilgili o şeyi kutsal edinmeyen insanların olduğu bir ortamda dalga geçiyorum. Ve buna ofansif mizah diyorum. Net şey budur. Bunun örneği var mı? Var. Mesela bak çok şöyle yapıyorlar. Diyorlar ki Batı'da Hazreti İsa ile bile dalga geçiliyor. Evet, çünkü Batı nizamının kurucusu Hazreti İsa ikonasına sahip olan insanlar değiller. Değiller yani. Şu an Batı'da hakim olanlar onlar değiller. Onlar olsalardı geçemezlerdi. Batı'da hakim olanlar büyük oranda Siyonistlerdir. Mesela Siyonistlerle dalga geçemezsin. Mesela Netanyahu karikatürü çizdiği için işten kovulan iki farklı karikatür. Sadece Netanyahu çiziyorlar ha. Antisemitizm diye kovuyorlar. Mesela herhangi bir Yahudi'yi sen şu an Almanya'da karikatürize et bakalım aşağılayarak. Edebiliyor musun? Orada sistemin kurucu unsurunu anlarsın. Kimle dalga geçemiyorsan o sistemin kurucu unsuru odur. Kendi kutsalıyla dalga geçilmez. Ne yapar onu? Haleye sarar, der ki antisemitizm der. Sen de onunla dalga geçemezsin. Geç. Yani Almanya'ya git ve antisemitizm yapamazsın abicim. Yani kutsalı orada da dalga geçirtmez adam seninle. Ha bir de bunun şu yönü var tabii ki. Oradaki asabiyeyi çözüyor adam. Yani orada mesela bir güçlü bir otorite varsa bu otoriteyi yıkacak unsurlar var değil mi? Sosyal öbekler var. Bu öbekleri parçalıyor adam zaten Hazreti İsa ile dalga geçtirerek. Ki Türkiye'deki maksadı da büyük oranda bu, onu söyleyeyim. Yani insanların e, o sosyal şeylerini, bağlarını parçalamak için yapılıyor aslında bu. Kendi kutsalıyla dalga geçmiyor. Karşı tarafa karşı bir beşinci kol faaliyeti gibi yapılıyor bu işler büyük oranda. Yani en azından dünyadakini söyleyeyim. Türkiye'deki neyse bana ne hani şey davası mavası olmuş da. Yani mesela şöyle düşün. Sen bir kavga ediyorsun. on birim gücündesin. Düşmanın da on birim gücünde. Bir iç şey düşün yani. Sen on bir birim olursan bir birim fark atıyorsun değil mi? on bir on oluyor maç. Ama sen onda kaldın. Düşmanını dokuza çektin. Düşmanın gene bir fark var. Kendini geliştirmek kadar önemli olan şey ne? Düşmanı zayıflatmak. Bunu yapmanın en kolay yolları ne? Sosyal odakları parçalamak. Ki bu, bu maksatla yapılıyor zaten. Büyük oranda da bu maksatla yapılıyor. O yüzden kimse kutsalına şey yapmıyor. Çünkü kutsal o sosyal odağı bir arada tutan şey. Mesela şeyde atıyorum bunun Batı'da farklı farklı yazılan şeyler var. Mesela Holocaust'un Yahudiliğin o şey çözülmesinden sonra, Tevrat çözülmesinden sonra fundamentalist Yahudiliğin, Holocaust mesela böyle bir kutsal anlamı kazandıran pek çok Yahudi yazar var. Pek çok şey var. Modern çağda yazan var. Çünkü onu bir kutsal gibi bir arada tutucu bir şey olarak görüyor ve sen dolayısıyla Holocaust hakkında espri yapamıyorsun mesela yani. Mesela örnek verelim. Mesela burada Karel Valansi, Nevşin Mengü sadece havralar geçiyor şeyin içerisinde. O da Ferisileri tenkit ediyor. Yani bütün Yahudileri değil. E, İncil'den bir pasaj. Ferisileri tenkit ediyor Hazreti İsa. Karel Valansi itiraz ediyor. Karıştırma. Özür dilerim diyor. Güçlüysen böyle oluyor. Bu iş kutsalına dokundurtmuyor adam. Güçlü değilsen fikir özgürlüğü oluyor. Yani sana saldırıyorum. Sen de buna tolere edeceksin çünkü fikir özgürlüğü. Mesela Türkiye'de de şeydir. Türkiye'de de her Dini grubu şey yapamazsın abi, tahkir edemezsin. Sünnilere edebilirsin mesela. Yani değil mi? Sa- sakallı sarıklı karikatür çizersin. Sakallı sarıklı video çekersin, film çekersin. Mesela belli etnisiteleri, belli grupları çekemezsin. Mesela atıyorum şu kadın mesela Alevilerle dalga geçmiş. Ben bilmiyordum bu şey olayı. Ve işinden atıldı, hapse girdi falan. Aynı nitelikte mesela Gırgır dergisi Yahudilerle dalga geçmiş Türkiye'de. Dergi kapatılmış bir gün sonra. Çizen karikatürü çizen hapse atılmış. Demek ki herkesle ve her şeyle dalga geçemiyorsun. Belli gruplarla dalga geçmeye fikir özgürlüğü diyorsun. Ki fikir özgürlüğü savunan insanlar hiç de mesela atıyorum Alevilerle dalga geçemiyor. Ben bak bu dalga geçmeyle işin halledilemeyeceğini söylüyorum. Fakat anlayın bunu yani bu belli bir grubu zayıflatmaya yönelik bir şey. Dalga geçemezsin mesela. Geçirtmez yani adam. Dolayısıyla Müslümanlar da geçirtmezler. Biz de Muhammed Aleyhisselam'la dalga geçirtmeyiz.